Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karne özel yine video gelmek istiyorsanız her şeyi yaptım. Ee, video duraklatmak lazım çünkü siz beklemeyin diye. Hadi duraklatalım. Evet, geldik şimdi. Önce bu kan, önce bu karne, ondan sonra bu karne, sonra onun karneye geçelim. Bu karne istiyorum ben. Hmm, bakın. Hmm. Her, her şey güzel olur. Ne? Türkçe aranı çok güzel. Yok, Türkçe aranı güzel. Matematik aranı güzel. Genel aranında. Ya barkodu istiyor da ben barkod falan göstermeyeceğim. Matematik aranı güzel. Fen alanı güzel. Fen alanı güzel, evet. Fen alanı güzel. O kadar bitti. Ne yapıyorsunuz diye deniyorsunuz. Fen alanı güzel. Sosyal alanı güzel. Sosyal alanı yine güzel. Hareket ve sağlık alanı güzel. Sanat alanı güzel. Müzik alanı güzel. Müzik alanı güzel. Sosyal, sosyal, duygusal öğretim becerileri güzel. At göstermiyorum şimdi. <laughs> Evet, bu bitmiştir. Bu bitmiştir. Sırada bu var. Hadi alalım şunu. Bekle, yüzü gördün mü? Hmm, Aran becik yeri, Aran becik yeri güzel. Sosyal duygusal öğretmeni güzel. Kalmasa becik gider güzel. Olsa söz becik yeri güzel. Ee, okul öncesi iyi okul öncesi eğitim beceri e, eğitim raporu diyor. Adı soyadı biliyorsunuz. Doğum tarihi biliyorsunuz. Anne adı ve baba adı söylemem. Arkadaşlar fotoğraf yerine geçmek istiyorum ben. Tam çekmek istiyorum da ama olmuyor. Depolama alanı ta, tablet depolama alanı istiyor. Bak burada kolye taktım. Bir de bunu çaktım. Saat var. Bakın.
Neyse ya. Gitti işte. Sırada bu karne. Hızlı bir şekilde okuruz diye düşünüyorum. Çünkü not güzel oluyor. Derece güzel, eğitim de güzel. Genel derece ve öyle güzel. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Karne okuduk. Güzel bir video çıktı. Ama ben bir geri gidiyorum. Bye bye. Ben bir geliyorum. Geldim şimdi bunları toplama zamanı. Karnelere iyi gelenlere bu videoda özel karne gününe özel bir video çekiyoruz. Ee, herkese destek olduğum için teşekkürler. Bye bye. Bam bam bam. Bala bala bala. Merhaba. Merhaba. Bugün yine karneniz nasıl onu merak ediyorum. Benim karnem şöyle bir şey. Karneyi açmak istiyorum. O yüzden video duraklatmam gerekiyor. Hadi bay. Böyle bir tercih işte. Bakın. Şey var. Bu, bu bakın arkadaşlar bu bu benim eski karnem arkadaşlar. Bu da eski karnem. Bu yeni karnem. Ben önce yeni karneden başlamak istiyorum. Yüzümü görmeyin diye o yüzden saklıyorum. Evet. Hmm, Türkçe aranı güzel. Matematik haritası güzel. Hmm, güzel çıkıyor. Matematik alanı güzel. Fen alanı güzel. Fen haritası güzel. Sosyal alan güzel. Hmm. Sosyal alan güzel. Hareket ve sağlık. Hareket ve sağlık arakı güzel. Sanat alanı güzel. Müzik alanı güzel. Hmm. Müzik alanı güzel. Sosyal ve duygusal öğretme becerileri güzel. Öğretmen adayı da söylemeyelim şimdi bak. Hı? Türkçe alanı iyi. Bak Türkçe alanı iyi. Matematik alanı güzel.